Tereyağı veya margarin kullanmadan nefis bir kurabiye tarifi veriyorum. Ben şeftalili olarak hazırladım. İstediğiniz meyve ile yapabilirsiniz. 2 tane şeftalinin kabuklarını soyarak küçük küpler halinde kesiyorum. 3 yemek kaşığı da şekeri ilave ediyorum ve biraz pişiriyorum. Hamuru için 2 tane yumurta, yarım su bardağı şekeri karıştırıyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağını da ekleyerek karıştırdım. 1 yemek kaşığı nişastayı, 1 paket vanilyayı, 1 paket kabartma tozunu ve 2,5 su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Hamurdan cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalar alarak yuvarladım, tepsiye yerleştirdim. Çay bardağı ile üzerlerine bastırıyorum, bir çukur oluşturuyorum. Buraya soğuyan şeftaliyi yerleştirdim. 180 derece fırında kızarana kadar pişirdim. Soğuduktan sonra biraz pudra şekeri serptim. Gördüğünüz gibi nefis oldu, aşırı lezzetli. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun. Detaylı anlatım ve malzeme ölçülerini YouTube kanalımda bulabilirsiniz.